Matematik yarışmasını mı kazandın sen? Okulda fotoğrafın asılıydı duvarda. Bayağı başarılısın yani.
Artık hiçbir önemi yok.
Önemi yok olur mu canım? Bence sen üniversiteyi de dereceyle kazanırsın. Karar verdin mi? Ne okuyacaksın üniversitede?
Tıp.
Oo, doktor hanım var karşımızda desenize.
Öyle bir imkanımız yok bizim. Annem okutamaz bizi. Hem zaten Volkan varken bir yolu yok.
Ama biz ne konuştuk Zeynep? Yollar asla bitmez. Tamam, zor olabilir. Ama sen yürümek istedikten sonra hepsini aşacağız. Sana söz veriyorum. Her adımında senin yanında olacağım.
Neden? Neden yapıyorsunuz bunu?
Çünkü biz biriz Zeynep. Zorluk yaşayan bütün kız çocukları, kadınlar, hepimiz biriz. Ben bunun için öğretmen oldum. Senin gibiler kışı geçirebilsin diye. Bahar geldiğinde birlikte gülümseyebilelim diye.
Çay. İyi geldi.
İçimiz ısındı değil mi? O zaman anlaştık. Bana güveneceksin.
Demin. Okulda olanlardan.
Kimsenin haberi olmayacak, merak etme. Hadi şimdi çaylarımızı bitirelim. Sonra üstüne uygun bir şeyler bakarız, tamam mı? Uzat parmağını.
Ne yapacaksınız?
Uzat. Şimdi bu ipi buradan geçireceğiz. Hı. Tut ucundan. Evet. Şimdi çek bakalım. İşte bu kadar kolay. Sen şimdi birazcık dinlen. Sonra konuşacak çok şeyimiz var.
Ekrem Bey, Volkan çok sinirli. Bizim arabayı aldık şimdi. Durum kontrol altında, okula geldik.
Ferdi nerede müdür?
Tamam, tamam Ekrem Bey. Tamam, bekliyoruz. Tamam oldu.
Ferdi müdür nerede? Müdür nerede Ferdi?
Abicim Ekrem Bey'le görüştüm şimdi, müdürle konuşmuş, geliyor yolda.
Burada. Atlatma şimdi.
Volkan!
Ekrem Bey'le.
Volkan!
Zeynep burada. Her yeri arayacaksınız.
Volkan babam bekleyin dedi. Volkan!
Zeynep! Zeynep!
Volkan. Volkan! Volkan onun sesi bu!
Zeynep'ciğim sakin ol.
Müdür bey de gelmiş işte.
Zeynep'ciğim yok bir şey. Okul aramaya gelmişlerdi.
Bulamayınca burayı da ararlar.
Olur mu öyle şey ya? Eve girmek ne demek?
Hocam onları bilmiyorsunuz siz. Onlar her yere girerler. Her şeyi yaparlar.
Benden izinsiz kimse bu eve giremez. Ve sana kimse hiçbir şey yapamaz.
Hocam tek başınıza ne kadar direnebilirsiniz ki?
Sonuna kadar.
Zeynep. Zeynep. İyisin. İyisin oğlum. İyisin.
Hah, geliyor.
Buradaymış Zeynep. Gitmiş.
Ben sana bekle dedim.
Ee, evde de yok. Komşularda da yok. Ama annem şimdi mahallede her yere bakacak. Hiç merak etmeyin. Ben size hemen haber vereceğim.
Tamam tamam. Müdür bey, kıza bir zarar gelmesin diye bizim çocuklar da okulu arıyorlar.
Tabii tabii olur. Ben de bir bakayım onlarla.
Lütfen, lütfen. Sen de git. Bu yakınlarda oturan arkadaş falan varsa hepsinin kapısını tek tek çal.
Olur Ekrem Bey. Tamam, tamam.
Hadi bakalım, hadi. Ferdi, etraftakiler aramaya devam etsinler. Otogara adam yolladınız mı? Evet, evet Ekrem Bey. Tamam. Sen de gir içeri. Hiçbir ayrıntıyı atlamasınlar.
Başla.
Hadi. Beni düşürdüğün şu hale bak. Koskoca Ekrem Baykara okul bahçesinde kız arıyor.
Benim o okul bahçesinde aradığın kız var ya. Bak, öylesine bir kız değil o.
Ah Volkan, ah oğlum bir bu kalmıştı babana göstermediğin.
Kapat şunu, kapat. Delirdin mi? Kapat.
Delirdim ben. Ben Zeynep'in aşkından delirdim. Delirtme beni, ben delirdim.
Senin aşkından ne olacak be? Bugün bu, yarın başkası.
Bir kez olsun gözümün içine bak benim. Bana bak, bir kez olsun bak. Ben hiç böyle olmadım baba, yapma.
Volkan. Gel biz seninle şöyle yüz yüze adam gibi konuşalım.
İkna mı edeceğim beni? Sen ne zaman benimle adam gibi konuştun? Sen ne zaman beni karşına alıp iki insan gibi konuştun? Sen öz evladını bir kere tanımak için çaba sarf ettin mi ya?
Sana bağırma dedim. Ben seni tanıyacağım kadar iyi tanıyorum zaten.
Yok baba. Sen beni tanımayı da anlamayı da o gün orada bıraktın.
Volkan. Sakın. Sakın Volkan. Sakın.
Ekrem, Ekrem burası ne yeri ne zamanı lütfen. Önce şu kızı bir bulalım. Hadi.
Tamam, tamam, tamam. Kızı bulalım. Ama bunu sana düşkünlüğümden yapıyorum zannetme. Baykara soyadı Emin'in eline kalmasın diye yapıyorum. Tamam mı?
Biliyorum. Yazık sana.